Merhaba arkadaşlar, ilginç bilgilerimizin ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün size üç tane YouTuber hakkında ilginç bilgiler söyleyeceğim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hadi geçelim. Üçüncü sıramızda arkadaşlar Onur Keskin var. Onur Keskin ilginç yanı arkadaşlar, Facebook'ta istediğiniz kadar Onur Keskin'e mesaj atın, asla bakmaz. Yani bazen bakar, cevap yazar ama çok geç bakar, belki de hiç bakmaz. Ama arkadaşlar Onur Keskin'in bir kanalındaki bir videosuna yorum yaptığınızda saniyesinde cevabını yazar. Bu ilginç bilgimizdi. İkinci sıramızda ise Harun Recep Akay var. Harun Recep Akay Minecraft videoları çekmektedir. Ee, ve bayağı bir produr Minecraft'ta. Harun Recep Akay'ın ilginç bilgilerde ise her gün Facebook'ta güncelleme yapar arkadaşlar. Güncelleme derken her gün liste temizliği yapar. Her gün, her gün, her gün, her gün. Artık bazı takipçileri sıkılmış durumdadır bundan. Ve hatta ona mesaj attığımda böyle senin hakkında bunu diyeceğim dediğimde yine liste temizliği yapacağım demişti. Artık her gün her saat liste temizliği yapmaktadır. Liste temizliği yapıyorum. Beğenmeyi, yorum yap, silinme. Yaptığı şey budur. Peki ya geldi birinci sıraya. Birinci sırada en çok merak edilen Ali Yılmaz var. Ali Yılmaz arkadaşlar Facebook'ta Illuminati'yi başlatan insandır. Illuminati'nin kurucusu Ali Yılmaz'dır. Başkanı ise Harun Recep Akay'dır. Illuminati Ali Yılmaz'ın kurduğu bir gruptur. İnsanlara kötü espriler yaparak onları insandan insan ıı, söylemedim. Onları dünyadan soğutmaktadır, hayattan soğutmaktadır. Eğer nefes alıyorsan ben. Bu paylaşımını gördüğüm an ben de hayattan soğumuştum. Ve Illuminati'nin işte bu Illuminati Türkiye'de bayağı bir gelişmekleri, özellikle Facebook'ta yayılmaktadır. Illuminati gitti, Illuminati geldi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitti. İlk videomuzdu. İlk video bilgi videomuzdu arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve bunlar arkadaşlar kötü amaçlı değildir. Ee, kesinlikle güldürme, eğlence amaçlı videolardır. Hepinize bay bay.